Merhabalar, bugün Aysula'yla Göcek turunun bisikletli yolculuğunu yapıyoruz.
Bir giriş yaptık. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Aykut'la bisiklet turu yaparak size Göcek'i tanıtıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Hadi başlayalım.
Alternatifi de birazdan anlatacağım yerinde. Mardin ortasındaymış deniz ama dışarıdan bu sene almıyorlarmış. İnlice ya da şurada Lime Beach varmış oraya.
Buraya girip normal giriş.
Pandemi dolayısıyla almıyormuş bu sene.
Giriş ne kadar?
Almıyor ki.
Hiç almıyor.
Yok, bu sene almıyor. Peki otel konaklama fiyatları hakkında bilginiz var mı?
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Aykut, yolumuza devam ederken bilgilendirmelerimize de devam edelim. Bu sene D-Marin Göcek'te eğer konaklamıyorsanız pandemi dolayısıyla dışarıdan girişler kapanmış. Alternatif ne yapabilirsiniz? Alternatif olarak iki alternatif varmış. Ya Lime Beach'e gitmek için botla karşıya geçeceksiniz ya da İnlice plajı varmış. Halk plajı diye geçiyormuş. Araçla Göcek'ten 4 kilometre ötedeymiş. Ya da oraya gidebiliyorsunuz. Ama biz biraz daha araştırdık sizler için. Burada tekne turu yapmadan dönmemek gerekiyormuş. Tekne turunda da 12 adalar ve birçok yere gidiliyormuş. Bunu da ilerleyen günlerde sizin için yapıp deneyimlerimizi, tecrübelerimizi paylaşıyor olacağız.
Denize geçmek istiyorsanız Secret Beach var. Buradan transferle sizi alıyorlar. Secret Beach'e ulaşıyorsunuz. Oranın giriş ücretleri de 450 TL'ymiş. Yalnız yoğunluk olmadığı zaman dışarıdan giriş mümkün. Ama otelin misafiriyseniz her gün kullanabiliyorsunuz.
Look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive.
Evet. Aykut, burası da alışveriş yapmak için bütün marketlerin bulunduğu alan. Carrefour, Migros, A101. Aklınıza gelebilecek hemen hemen her market var ve buradan bütün alışverişinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer teknedeyseniz de tekneye servisi de ücretsiz yapıyorlar. Ücretsiz tekne servisi de şunlarla yapılıyor Aykut, göster istersen.
Ama size önereceğim Fethiye'nin koyları daha güzel. Oraya gidin.
Neresi?
Fethiye'nin koyu.
Katrancı koyu var mesela. Orası güzel.
Araçta kaç kilometre?
Ya Fethiye araçla buradan gitseniz bir 20-25 kilometre var buradan.
20-25 kilometre. Peki.
Peki o giriş çıkışta hep para ödeyeceğiz mi biz? Buraya girerken 11 TL ödüyoruz ya.
Yani burası aynen orada da var. Şeyde mi? Tünelde mi diyorsunuz?
Evet evet.
Evet, yani Fethiye'ye gidince o tünelden yine giriyor muyuz?
Çıkacağız mı yani?
Ya buradan dümdüz giderken tünel girmiyorsunuz zaten.
Ha.
Giderken değil, dönerken tekrar tünelden mi giriyoruz?
Dönerken nereye gideceğinize bağlı. Dalaman'a gidecek.
Fethiye mesela.
Senin dediğin yere gidip geleceğiz. Tekrar
Buradan gidip gelseniz o Fethiye tarafını hiçbir şey ödemezsiniz.
Ha, tünel falan yok yani.
Peki burada nereler görülmeli?
Yok yok.
Göcek'e gelen nereleri gezmeli? Ne yapmalı yani?
Öncelikle Göcek'e gelenin parası olması lazım. Öyle söyleyeyim.
Ne yapması lazım yani?
<laughs> Güzel dedi, parası olunca. Para olunca
Ya burada yani hep marinalar var hanımefendi. Şimdi buraya gelenler hep tekne turuna gidiyor. Bir şu çarşısı var. Gezebileceğiniz tek yer orası var. Çarşı boyu ilerleyin. <laughs> Oraya gelin.
Ya burada tarihi, kültürel hiçbir şey yok.
Tekne turuyla giderseniz var.
Tekneye çıkacağız. Ona daha çıkmadık da.
yapacağız onu.
Hani tekne turu hariç
Onun dışında da yerelde
Yok.
yapabileceğimiz bir şey yok.
bir yer yok değil mi? Başka bir şey yok.
Şu an Göcek affedersiniz zenginlerin yani öyle söyleyeyim ben.
Burası.
Zengin ne yapıyor burada?
Zenginlerin herkesin burada yatı var. Hepsi özel tura çıkıyor burada.
Burası da meydan. Göcek Meydan. Göcek Meydan'da ne var derseniz burada yine alışveriş yerleri, berber, eczane ve BİM, shop, istediğiniz her şey yani ihtiyacınız olabilecek her şeyi burada meydanda bulabiliyorsunuz.
İstediğiniz her şey var ya.
Zaten çok küçük bir yer. Burada da gelip her şeyinizi, ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Bugün bisikletle Göcek turu yaptık. Çok keyifliydi. Hem spor oldu hem de her yeri iğne deliğine kadar gezmiş olduk. Ben Göcek'i çok sevdim. Yeşili, mavisi harika. Ama biraz daha plajı zengin olsaymış daha da bir güzel bir destinasyon olabilirmiş. Öyle düşünüyorum. Ama Göcek'e sadece zengin olanlar gelebilir ibaresini yıkıyorum. Bence herkes gelebilir. Orta halli insanlar da burada tatilini yapabilir. İlle de bir yatınız olması gerekmiyor. Yat kiralarsınız. Yat kiralayamıyorsanız tekne turuna çıkarsınız. O yüzden Göcek'i de görmediyseniz gelin görün derim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.